Merhabalar efendim. Hikmet ehli zatlar buyuruyorlar ki ahirette el, ayak, göz gibi bütün uzuvlar, azalar konuşacak. Acibtü limen talabü't dünya vel mevtü yatlubuha buyuruluyor. Bu dinini biliyordu ama nefsine uydu. Onun derdi niyeti başkaydı derlerse halimiz ne olur? Çok ağır bir hastaya dünyadaki bütün köşklerin senin olmasını ister misin dense, siz deli misiniz? Ben ölümle pençeleşiyorum. Siz bana köşklerden bahsediyorsunuz. Onların benim ağrılarıma ne faydası var? Ölmememe mani olacak diye cevap vermez mi? İnsanlar ölürken de öldükten sonra da hiç faydası olmayan o servetleri yığmakla ömürlerini tüketirler. Halbuki bir mal helaldan kazanılmışsa hesabı var, haramdan kazanılmışsa azabı var. Her kuruşun nasıl kazanıldığı, nereye harcandığı sorulacak. Ahirette eller, ayaklar, gözler, bütün azalar konuşacak. Bu dinini biliyordu ama nefsine uydu. Onun derdi niyeti başkaydı derlerse halimiz ne olacak? Ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını okuyup dinimizi öğrenmeye çalışmalıyız. Öğrensek de yine o kitapları okumaya devam etmeliyiz. Çünkü o kitapları okuyunca hem bilgilerimiz tazelenir hem de o kitapları yazan büyük zatın ruhaniyetinden ve o kitapta isimleri geçen bütün evliyaların ruhaniyetinden istifade ederiz. Ömür çok kısadır. Bir mübarek zat buyurdu ki, Acibtü limen talebü dünya vel mevtü yatlubuha. Acibtü limen benel kasre vel kabru menzuluhu. Acibtü limen zenebe ve rabbı şahiduhu vel mevtü babün küllün nasi dahiluhu. Acibtü limen talebü dünya. Hayret ederim o insana ki dünyaya taliptir demek. Vel mevtü yatlubuha, ölüm de ona taliptir demek. Acibtü limen benel kasre, hayret ederim ona ki saraylar, köşkler yapar. Vel kabru menzilühü, halbuki asıl evi kabirdir. Acibtü limen zenebe, şaşarım o kişiye ki günah işler.
Ve Rabbü şahiduhu, Rabbi onu görmektedir. Vel mevtu babün, ölüm öyle bir kapıdır ki küllün nasi dahiluhu, herkes oradan girecektir. Kur'an-ı Kerim'de mealen ben iyi kötü yaptığınız her şeyi görüyorum, biliyorum buyuruluyor. Bunu bile bile günah işleyenin ya deli olması ya da gaflet içinde olması lazım. Fakat unutmamalı ki nefsimiz kafir. Allahu Teala nefsi öyle yaratmış ki ne isterse kendi aleyhine ahmak, kendisini ateşe götürecek işleri ister. Düşmanını tanımayan dostuna kavuşamaz. İnsan düşmanı olan bu nefse uyarsa Rabbini unutur, günahlara dalar. Günahlardan uzak durabilmek için ölümü çok hatırlamak lazım. Ölümü düşünebilenin dünya arzusu azalır efendim. Allah'a emanet olunuz.